Nişanlılık sırasında verilen mehir ve hediyeler nişan bozulduğu takdirde kime ait olur? Bir başka soru. Maalesef evlilikler bile bozuluyor, nişanlar genellikle daha çok bozuluyor. Tabi nişan esnasında karşılıklı birbirlerine hediyeler var. Bunların bir kısmı yenilen, içilen, yani tüketilen şeyler, bir kısmı da kalıcı olan şeylerdir. Soru bu. Nişanlılık sırasında verilen mehir ve hediyeler nişan bozulduğu takdirde kime ait olur? Erkek nişan sırasında mehri niye konuşur? Önce bu benim dikkatimi çekiyor. Tabi müellifimizin ifadesini biraz sonra okuyacağız. Nişan mehri gerektirmez, mehir nikahı gerektirir. Dolayısıyla mehir nikah esnasında konuşulan bir şeydir. Önceden mehir takdim edilmiş, konuşulmuş ise o da nikah alakalı bir durum. Ciddi bir konu. Erkek nişan sırasında mehrin tamamını veya bir bölümünü vermişse, nişan bozulduğu takdirde bunlar mevcutsa aynen, değilse kıymet olarak geri verilmelidir. Çünkü nişanla mehrin bir alakası yoktur. Erken verilmiş bir para geri verilecek. Çünkü kadın müceddet nikah akdi yapıldıktan sonra boşanma olursa, yani nikah akdinden sonra mehir devreye girer. Ama ondan önce alakası yok. Nikah akdi yapıldıktan sonra boşanma olursa iki türlü mehir söz konusu olur arkadaşlar burada. Nikah oluyor. Bazen nişanda nikah yapıyorlar. Bu nişan nikahı, evlilik nikahı ayrı ayrı bir nikah değil. Nikah bir tanedir. Nikah olduğu zaman kızın babası nikahladığı kızını kocasına teslim etmek zorundadır. Etmezse günahkardır. Bunu dikkat alsın herkes. İşte genellikle neden nişanda nikah yapıyorlar? İşte bunlar eve girer çıkar buluşurlarsa günah kazanmasınlar diyorlar.
Bunun bazı mahsurları da olabilir. Bu gibi mahsurları kaldırdığı yönlerde olabilir. Herkes kendi durumuna göre değerlendirme yapsın deriz. Çünkü insanların tabiatları çok değişik. Tabiatları, karakterleri, yapıları, ahlakları çok değişik olunca herkese aynı tavsiye faydalı olmayabilir.